Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Sabah saat 4.17'de ilk deprem meydana geldi.
Abla durumunuz iyi mi? Usta.
Arkada kardeşim var, en arkada.
İyi, kardeşi ses geliyor mu ondan?
Evet, ses geliyor.
Tamam, tamam.
Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi ve büyüklüğü 7,7.
Siteler Mahallesi Otel Dedeman doğusundayız. Abi ışık vurabilir misin buraya? Işık vur. Işık vur. Çok acil.
İlk depremden Güneydoğu Anadolu'nun büyük bölümü, ondan fazla il, 13 milyondan fazla insanın yaşadığı yaklaşık 100 bin kilometrekarelik bir alan etkilendi.
Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.
Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Malatya, Osmaniye, Hatay, Adana, Şanlıurfa ve Diyarbakır bu iller arasında yer alıyor.
Allah'ım bu nasıl bir...
Deprem bölgesinden gelen görüntüler yıkımın boyutunu gözler önüne seriyor. Bazı bölgelerden deprem öncesi ve sonrası görüntüleri kıyasladığımızda yıkımın izleri daha da belirginleşiyor. İskenderun'daki bu bina, Gaziantep'teki bu sokak, Malatya'daki bu cami, Hatay'daki bu konutlar. Öğleden sonra işte tam da bu binalarda arama kurtarma çalışmaları sürüyordu.
Orada da ikisi çocuk, 3 gün için yaşadı. Şu an deprem meydana geliyor. Şu an. Şu an gördüğünüz gibi deprem. Deprem. Furkan orayı çek orayı. Deprem. Deprem. Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Deprem meydana geldi. Evet.
Evet, binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı.
7,6 büyüklüğündeki ikinci deprem yaklaşık 9 saat sonra geldi. İlk depremin merkez üssüne oldukça yakındı.
Kahramanmaraş Ekinözü'nde Çardak fay zonu olarak tabir ettiğimiz yerde moment magnitüdü 7.6, lokal magnitüdü 7.5 olan bir deprem daha karşılaştık. Bu deprem mevcut sabahki depremin kuzeyinde olan bir deprem. Farklı bir fay parçacığında.
Kandilli Rasathanesi'nin 6 Şubat'ta meydana gelen depremleri gösteren bu haritasında 6'dan büyük olanları işaretlediğimizde bunların Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yer aldığını görüyoruz.
Turkey lies stricken with almost indescribable horror and tragedy.
Aslında Kuzeydoğu Anadolu fay hattında büyük küçük depremler oluyordu. Türkiye tarihinin ölçülen en büyük depremi 1939 yılındaki Erzincan depremiydi.
He learns that Turkey has suffered greater loss in a few moments.
Doğu Anadolu fay hattında ise 1960'tan beri aynı hat üzerinden güneye doğru sismik bir hareketlilik vardı.
Now, this region to the east, we have a fault here called the East Anatolian Fault Zone. This is where today's earthquake has happened. Now, there hasn't really been an earthquake of this size ever recorded since we've had seismometers installed around the world for monitoring. So since about 1900. But there is, if you go back through the historical evidence of what people have experienced and felt in the past, many centuries ago, there is evidence for similar sized earthquakes here. So that I think you can have very large earthquakes in southeastern Turkey. They might just happen sort of with a much larger time interval.
1960, 1971, 1975, 2020 ve 2023, 57 yıl içerisinde yaşanan 5. büyük bir deprem. Dolayısıyla bölgenin Doğu Anadolu fayının daha güneyinde İskenderun'a doğru uzanan kısmında zaten 1500 yılından beri bir depremsel suskunluk vardı. Yani orada bir sismik boşluk vardı. Dolayısıyla burada depremi beklemek çok olağandı. Nitekim böyle bir deprem gelişti.
Uzmanlara göre 2020'de 6,8 büyüklüğündeki Elazığ depremi Doğu Anadolu fay hattı için bir dönüm noktası oldu. Ve o depremin ardından Türkiye'nin fay hatlarını analiz ettiğimiz bu videoda Profesör Naci Görür şu uyarıyı yapmıştı.
Alışkanlığını devam ettirir, onun gibi kırılmaya başlarsa bu demektir ki Bingöl Karlıova'dan başlayıp Hatay'a kadar büyük depremleri kıra kıra gidebilir belli fasılalarla.
Daha da geriye gidelim. AFAD'ın paylaştığı şu haritada 19. yüzyılda Doğu Anadolu fay hattında meydana gelen depremleri görüyoruz.
7'den büyük son deprem 1893'te Çelikhan Erkenek hattında meydana gelmiş görünüyor. 129 yıl sonra Profesör Naci Görür aynı segmentle ilgili bakın nasıl bir uyarı yapıyor.
Doğu Anadolu fayı üzerinde Erkenek, Çelikhan, Maraş, Türkoğlu yörelerinde, yani ben bundan sonraki depremleri o yörelerde olacağını düşünüyorum.
Uzmanların da söylediği gibi bu beklenen bir depremdi. Peki neden bu kadar büyük bir alanı etkiledi ve yıkıcılığı neden bu kadar büyük oldu?
Türkiye'de yaşanan ikinci en büyük deprem maalesef Türkiye'nin yapı stoğu açısından en zayıf olan bölgesini vurmuştur.
Bina sayısı yönetilebilir, tolere edilebilir sayının çok ötesinde. O yüzden çok az binaya ulaşılabildi profesyonel ekipler. Ulaşılamayan şu anda kentin merkezinde dahil olmak üzere birçok bina var. Yani bu kadar büyük bir yıkım, bu kadar büyük bir afet yönetilemez.
Possibly if this earthquake had happened beneath a more developed country where there are stricter building codes, somewhere like Japan, for example, which is, has a lot of large earthquakes, maybe the damage would have been a lot less widespread. I think there still would be some buildings which collapse. That's common in most earthquakes, but I think we wouldn't have had such widespread devastation, the sheer number of buildings collapse like we've seen in Turkey.
Burada depremin büyüklüğüne de bir parantez açmamız gerekiyor. 6 büyüklüğündeki bir depremde ortaya çıkan enerji, 15.000 ton patlayıcının ortaya çıkardığı enerjiye eşit. Bu da Hiroşima'ya atılan atom bombasıyla hemen hemen aynı. Ancak deprem büyüklüğünün logaritmik artmasından dolayı 7 büyüklüğündeki depremde ortaya çıkan enerji, 6 büyüklüğündeki depremin yaklaşık 32 katına çıkıyor. Bu da 480 bin ton patlayıcıyla aynı büyüklükte enerjiye eşit. Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fay hatları haritasına yeniden dönelim. Bu hatlara bakınca insanın aklına acaba bu son depremler Kuzey Anadolu fay hattında ve dolayısıyla Marmara'da bir hareketliliği tetikler mi sorusu gelebilir.
Yani Doğu Anadolu fayında olan bir depremin Kuzey Anadolu fayının, yani Marmara'da olabilecek olası bir depremi tetiklemesi teorik olarak mümkün değil. Yani bilimsel olarak da kimse bunu böyle söyleyemez ama dediğim gibi biraz önce de bu gibi durumlarda çok fazla yanlış bilgi, yani hatalı bilgiler, dezinformasyon yayılmakta. Dolayısıyla bu tarz şeylere, özellikle sosyal medya üzerinden bu tarzdaki duyurulara çok fazla itibar etmemek gerekmekte.